Okuduğum kitap Beyaz Yele. Bu kitapta 12 yaşındaki bir çocukla beyaz bir atın gerçek dostluğunu anlatıyor. Bu öyle böyle bir dostluk değil, bu doğa güzellikleriyle büyüyen bir dostluk. Folko yüreği sevgiyle dolu yoksul bir balıkçının oğlu. Beyaz at ise bir sürüyle dolaşan bembeyaz bir yıllık atı. Folko o gün balık tutmaya gidiyor çünkü balıkları her pazar olduğu gün babasıyla birlikte pazara gidip satıyorlar. O gün balık tutmaya gittiği zaman karşısında, derenin karşısında beyaz bir at görüyor ve onu sevmek istiyor. Fakat beyaz atı daha önce bir avcılar onu kovaladığı için biraz korkup kaçıyor sürüsünün yanına. Daha sonra Folko gene balık tutmaya devam ediyor. Birkaç gün geçtikten sonra Folko tekrar görüyor beyaz atı. Fakat bu sefer iki tane avcının, birisi kısa boylu birisi uzun boylu olan iki avcının onu kovaladığını görüyor. Ve hemen bu durum babasına bildiriyor. Babasıyla birlikte o yolun kestirme tarafından geçip önlerini kesiyorlar. Beyaz at hemen onların yanından geçtikten sonra fakat avcılarla konuşmak istediklerini söylüyorlar. Babası avcılara neden atı kovaladığını soruyor. Avcılar ise onların işi bu olduğunu ve hayvanları avlamak istediğini söylüyor, cevaplıyor. Folko hemen öne atlıyor. Diyor ki onlar bu doğayı güzelleştiren veya doğa onları güzelleştiren hayvanlar. Siz onları niye bu şekilde yapıyorsunuz diye soruyor. Avcılar buna cevaplamıyor ve oradan uzaklaşıyorlar. Daha sonra babası eve doğru yöneliyor. Folko beyaz atı bulmak istediğini söylüyor babasına. Babası da kafasını sallayarak tamam diyor. Sonra ormanın daha da derinliklerine gittikten sonra Folko beyaz atı görüyor. Beyaz atın kalbini çok hızlı bir şekilde attığını ve korktuğunu fark ediyor. Yanına yaklaşıp ona diyor ki onun iyi bir insan olduğunu, ona zarar vermeyeceğini söylüyor. Beyaz at ona inanıp yanına geliyor ve beyaz atın beyaz yelesini okşuyor Folko. Daha sonra birkaç gün geçtikten sonra bunlar çok iyi dost oluyorlar ve her sabah Folko balık tutmaya gittiği için kapısında da her o saatte beyaz at oluyor. Folko'nun kapısında beyaz at oluyor ve birlikte derenin kenarına gidiyorlar. Orada balık tutuyorlar. Haftalarca bu şekilde geçiyor. Fakat bir gün Folko gene balık tutmaya gideceği zaman kapısının önünde beyaz atı göremiyor ve biraz endişeleniyor. Bu durumu gene babasına bildiriyor. Fakat babası artık onunla çok iyi arkadaş olduğunu ve onun bu durumu çözmesini istiyor. Daha sonra gene avcıların, o iki gene aynı avcının beyaz atı kovaladığını, bu sefer birkaç sürünün daha kovaladığını fark ediyor. Sonra Onlara sesleniyor Folko derenin karşısından. Onları Folko'nun sesini duyan avcılar direkt yönünü başka bir tarafa çeviriyor. Folko'nun sesini tanıdığı için beyaz at sürüden ayrılıp Folko'nun yanına gidiyor. Biraz daha derenin yanından geçip. Daha sonra bu birlikte evlerine doğru yöneliyorlar. Folko babasına beyaz at için, hatta diğer atlar için de bir ahır yapmak istediğini söylüyor. Babası da bunu olumlu bir şekilde karşılıyor. Ve ormana odun toplamaya gidiyorlar. Birkaç gün uğraşıyorlar bu ahır için ve çok güzel bir ahır yapıyorlar. Oraya buldukları atları koyuyorlar. Ve her, her gün, her zaman bu şekilde geçiyor. Fakat beyaz at, beyaz yele Folko'nun gözünde sadece bir at değil, bir kardeş olarak kalıyor. Ve bütün orman, bütün hayvanlar onların gerçek dostluğunu asla unutmuyorlar.